Sağ olun. Başkanım, Evet, göremiyoruz.
Kaç gündür görmüyorsunuz. özlemişsiniz.
Göremiyoruz. Dün de aradım, ulaşamadım size.
Öyle mi?
Evet, geçen gün, pazar günü yurt çocukları birinci amatör kümeye şampiyon olarak çıktılar. Çok güzel bir başarı. Hani şu çatı yakan, suç potansiyelini üzerine taşıyan gençler, yurt gençleri şampiyon oldular. Birinci amatör küme ligine çıktılar. Ama bunun başarısına biz hiçbir zaman Gaziantep'te, Gaziantep kent yöneticilerinden göremedik. Ben o çocuk yuvasına tekrar şampiyon olarak gittiğimde o 5 yaşından 20 yaşında olan gençlerin sevinçlerini gördüm. Bu yurt çocuklarının başarısına bir katkınız veya bir manevi bir desteğiniz olabilir mi?
Biz o çocukları kutluyoruz. Bunlar şehrimizin çocuklarıdır, ülkemizin çocuklarıdır. Başarılarıyla övünüyoruz. Biz sporun her alanda, her yerde yanındayız. Onların altyapı çalışmaları ile ilgili biliyorsunuz Gaziantep'te biz ilkleri başardık. Halen de devam ediyor. İnşallah imkanlarımız ölçüsünde yapabiliriz.
Öncelikle